Merhaba arkadaşlar, şimdi shell komutunu göreceğiz. Shell komutunu anlatmak için örnek bir parça çizelim. XY plane'inde sketch kısmına girdik. Daha sonra burada bir dikdörtgen oluşturalım. Dikdörtgenimizi oluşturduk. Path komutuyla bunu katılaştıralım. L değerine girelim. OK dedik. Şimdi shell komutuna tıklayabiliriz. Shell komutuna tıkladık. İlk önce default inside thickness, yani içe doğru kalınlaştırma miktarı. Buraya 2 diyelim. Default outside thickness, dışa doğru kalınlaştırma, şu an sıfırda kalsın. Kaldırmak istediğimiz bir yüzey var mı? Şu kısmı kaldıralım. OK dedikten sonra baktığımızda et kalınlığı 2 mm olan şu şekilde bir yapı elde ettik. İç kısma çift tıkladığımızda outside'a da bunu 5 yaptığımızda 5 mm kalınlaştıralım. Yine OK dediğimizde bu kez içe 2, dışa ise 5 mm'lik bir kalınlaştırma yapmış olduk. İç kısma çift tıklıyoruz. Eğer Face Remove'da başka yüzeyleri de kaldırmak istiyorsak, mesela şurayı kaldırmıştık, şurayı da kaldıralım, şurayı da kaldıralım. OK diyoruz. Bu yüzeyleri de kaldırmış olduk. Tekrar tıkladık. Buralardan vazgeçmek için üzerine tıklamamız yeterli. Eğer et kalınlığını farklı yerlerde farklı olarak kullanmak istiyorsak Other Thickness Faces kısmına geliyoruz. Şu yüzey, şu yüzey ve şu yüzeyimize farklı kalınlıklar verelim. Bakın buralara çift tıkladığımızda kalınlık değerlerini değiştirebiliyoruz. 5 dedik, OK. Şu kısım 10 olsun. Şu kısımda 15 olsun. OK dedik, OK dedik. Bu şekilde çıktık. Görüldüğü gibi farklı et kalınlıklarını da bu şekilde sağlamış olduk. Şimdi CTRL-Z yapıyorum. Tekrar ilk pozisyona geri döndük. Shell komutuna tıkladık. Biz sadece bunun içini boşaltmak istiyorsak eğer default inside 2 dedik. No selection kısmını hiçbir şekilde basmıyoruz. OK dediğimizde iç kısım şu an boşaltıldı. Mesela şuradan sketch'le bir kesim işlemi yaptığımızda şöyle bir kesim işlemi yapalım. OK diyelim. Ve şurada bir kesim işlemi yaptığımızda şu şekilde bir kesim işlemi yaptık. OK dedik. Görüldüğü gibi burada iç kısmının boşaltıldığını bu şekilde görebiliyoruz. Komutun kullanımı gayet basit. Görüldüğü üzere. Bir sonraki eğitimimizde görüşmek üzere.